Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün size P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda Hakkı kardeşim var. Hakkı, nasılsın?
Bir, bir tık kötüyüm kardeşim. Sen nasılsın?
Ben ben hiçbir zaman iyi olamadım ki. <laughs> Amına koyayım, bu nasıl dünya?
Ah lan.
Arkadaşlar önceki maçta
Daha deminden beri, daha deminden beri pusucuları ölüp duruyoruz.
Arkadaşlar önceki maçta ne yazık ki iki kişi olmanın dezavantajını yaşadık.
Derlendim harbi.
Ne kadar çok adam vurursak vuralım hep bir takım çıkıyor, bizi öldürüyor.
Elim kalkanda duruyor yemin ediyorum. Bir anda çıkıp vuracakmış gibi hissettim şu an beni. Tamam mı?
Şurada adamlar mı var?
Yok, bitmiş galiba.
Lan bir araba geliyor.
Aynen bura bitmiş kanka. Nereye? Aa gördüm.
Yanımda, tam yanımda.
Kanka ölürsen sıkıntı yok. Ben direkt seni çağırırım buradan.
İyi o zaman ben şunları bir basayım da. Bayılttı beni.
Tamam sıkıntı yok. Sen finish bitirt kendini, ben direkt çağırayım seni buradan.
Tamam. Tamam, bitirdi beni, çağır kanka.
I'm recalling a teammate.
Ama tamam burada loot da var zaten.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sıkıntı yok.
Thanks.
Şerefsizden dört var ya. O şerefsizi çok kötü yapacağım.
Gel gel burada loot var zaten. Yaparsın orayı.
Oo, burada güzel loot varmış.
Watch out!
Burak şu evden sıkıyorlar ha lavuklar. Ayıp.
Tamamdır.
O bageli ne yapıyor? Yine mi geliyor? Headshot yedi.
Ona ayar oldum şu an.
Yine kaçtı geri zekalı.
Aa, o beni öldüren adam. Gel gel sen.
Öldürdüm şerefsizi.
Bak şurada araba var kanka.
Biliyorum biliyorum. Onlar da kaçtı galiba. Oy.
Ha, güzel M yedi yüz altmış ikisi varmış. Aman dikkat et.
Tamam, birileri geldi orada.
Aha.
Nerede kanka adam?
Bir tanesi bayıldı. Tam şu ağaçta.
Marked a location.
Güzel.
Tam öldü. Dur dur hepsi bitmedi.
Aa bir tane de şurada.
Baygını var var. O da öldü.
Oğlum ne kadar çok sekiyormuş bu silah.
Watch out!
Buğra bir tane daha var şurada kanka. Peki ben bir...
Gördüm.
Nerede?
Şurada ağaçta. Benim gösterdiğim deminki ağaç.
Lan canı çok az bir tanesinin ya.
Dur ben bir bombayla hallederim onu. Bomba gitmedi oraya ama. Şerefsiz seni.
Çok iyi be.
Öldü Furkan.
Helal olsun.
Maşallah bu adamlarda neler varmış.
Bir bakalım ya. Oha. Maşallah kardeşim.
Maşallah her şeyleri varmış bunların. Yeter ki arkalanmayalım abi. Sana bir söyleyeyim, tam arkalanmayalım dedim, bot varmış ha. O lan bot değilmiş bu, bayılmış.
Ben burada iki kişiyi baydım.
Tamam güzel. Geliyorum ben sana.
Gel.
Watch out!
Şuradaydı diğer, diğer iki baygında. Ben o baygını da vurdum.
Çok iyisin be.
Marked a location.
Dur ya, yanlışlıkla konum işaretleyip duruyorum. Aha buggy geldi.
Aha. Lan kaçma lan.
Hasar saymıyor.
Nasıl kaçtı ya?
Hasar saymadı kanka, bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok vurdum ki adama normalde.
O üstteki adama ben de biraz vurdum.
Hasar saymadı benim ya.
Abi şuraya bak.
Attığım mermilerin hepsi boşa gitti gibi bir şey.
O... Şurada kalkan var demiştim. Bekle şu kalkanları alayım.
Aynen o kalkanları al.
Aş.
Bir, bir buggy iki o ama. Aha.
Şurada adam adam aynen gördüm ben şerefsize.
Adam var.
Kafasını gördüm.
Aynen ben de görüyorum kafasını. Göstermiyor. Headshot yedi.
Bir daha çık. Aha. Aşağı indi. Herhalde. Emin değilim ama.
Ay yok yok duvarda duvarda. Biden.
Çok iyi. Aha. Şuradan görebiliyorum. Lan sıkamadım ya.
Buğra sekiz x lazım mı? Buğra.
Bir tane sıktım kanka. Lazım da şu an şurada adamlar var. A V M'si var kanka. Sakın gösterme, bayılttı beni.
Peki ben birini bayılttım. Geldim sana.
Ya adamda A V M var. Biz bunu nasıl biz bunu nasıl sıkacağız ki? Bir de tek yedim.
Bir şey olmaz, hallederiz. Al sekiz x'ini de attım sana.
Ah o karım gitti, karım gitti ya. Kar olsaydı güzel olurdu.
Olsun be. Arkaya doğru kaçtı. Şu arkadaki ağaçta canı bir.
Watch out!
Ama basacak şimdi.
Aynen.
Canını yani. Ay gelsene kanka bana.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Toki'den yedim ya. Aynen. Kanka bunlarla daha fazla uğraşmayalım. Çünkü ikisinde de A V M var bunların.
Aynen. Hemen almış şerefsizler A V M'yi ya.
Hem, hem alan da geliyor. Direkt gidelim yani.
Aynen kanka, öyle yapalım. Zorlamayalım çok.
Şu buggy şurada kalsın.
Za- Zaten gelmek zorundalar.
Biz de burada yat. Evet. Drop da geliyor. Hem drop'a gelenleri de vururuz. Dur böyle buraya yatalım da.
Aynen öyle.
Gelenleri direkt bam bam vururuz kanka.
Arkadaşlar az sonra öyle bir aksiyon başlayacak ki. İntikam aksiyonu, intikam.
Aldın mı?
Hop vın. Bas gaza, evet.
Ne? Ananı! Lan!
De dropta Groza vardı, alamadım. Sana mı sıktı?
Aynen, nereden sıktı görmedim ama. Oğlum nereden sıkıyor bu?
Hayda, dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel. Aa gördüm gördüm, şu karşı dağdan sıkıyor.
Watch out!
Ah ben de gördüm. Oğlum oraya da gitmezsin lan. Adama maşallah ha. Şimdi onu çok kötü yapacağım ama. Ben dedim. Öldür kanka. Ben demedim mi onları kötü yapacağım diye?
Ama ikisine de çok vurdum, sen aldın. He, çok iyi. Şöyle denizden yüze yüze geçecek. Aa drop'a adam gidiyor.
Aynen gördüm.
Lan gel gel Buğra, direkt seri denize atla.
Adamda A V M mi var?
Evet. Direkt denizden gel kanka.
Geliyorum. Ben bu arada ona bir tane sıktım.
Aynen fark ettim onu.
Watch out!
Kayada da adam var ha Buğra, dikkat. Bunlar sıkıntı. Lan
Lan ar- arkalanıyor muyuz?
kalkan koydum ben buraya.
İyi yaptın, iyi yaptın da.
<laughs> Lan Buğra çabuk gel şuraya. Heh, tamam.
Yok yok, beni vuramaz o şerefsiz. Gördüm şu an, bekle vuracağım onu. Lan S K S senin dürbününü sikeyim. Kaçma!
Lan canı çok az ya.
Oğlum.
Buğra çok arada kaldı kanka, haberin olsun.
Ulan biz de arkalayacağız dedik, adamlar bize şeyi dönüştürdü.
Dur dur, onlar alan dışı, sıkıntı yok.
Ya tamam, onlar gelmek zorunda. Oradan bir sıkıntı yok. Aha gördüm. Bizim kalkanın orada Hakkı. Bizim kalkanda şerefsizler.
Ya ben ne yapıyorum? Beni bayılttı, arkaladı A V M ile.
Ay.
Arkaladı. Diğer adamlar köprüden gelecek. Ya da denize atladılar kanka.
Aa, deniz altından geliyor.
Aynen, hazırlıklı ol, ben kit basıyorum. Kanka o, o Sarus'ta A V M var. Bizi çok fena sıkıştırdı o şerefsiz.
Bura ben alandayım.
Tamam ben de geleceğim. De, o, o deniz altındakiler nerede onu merak ediyorum.
Bilmiyorum ki. Ay.
Tamam sorun yok.
Gelebileceğim mi yanıma?
Geldim geldim.
Heh. Lan kurtar çıkmıyor.
Ananı hassiktir.
Ananı amına koyayım.
Arkadaşlar ne yazık ki bu dörtlü kişiler sayesinde, bu dörtlü şerefsiz takım sayesinde bir de adamın A V M'si vardı. Ne yazık ki maç olmadı. Ama ikinci olduk arkadaşlar, o da iyidir.
İkinci olduk lan.
Aynen, o da iyidir. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar, olmadı ama. Ne yapalım? Böyle nasipmiş. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da farklı bir oyun istiyorsanız, farklı bir şey istiyorsanız yorumları da belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.